Selamünaleyküm arkadaşlar. Ormana Lukas aldım. Pikler bu şekilde. Abi orman ulti falan rahat takılın. Oğlum bak öyle deme. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Ama bu piklere karşı da biraz olmadı gibi ya pek nata. Şuraya oynayın. Helal olsun lan. Vallahi mide bak iyi darladı. Çok iyi abi. Bay bay. Buralar da temiz. Hadi be. Yetişemedim. Bu ne yapıyor lan? Allah Allah. Tamam, sorun yok. İnşallah. Yukarı abi. Bay bay. Çok temiz ya bu arada. Adamlar nerede çokluksa bir de hızlandırmada aldığımız için. Aha. Nerede şu?
Abi bu ne ya? Hadi. Çok güzel. Oh. Vallahi arkadaşlar maçı hızlı bitireceğim. Karşımda Layla falan var. Freya var. Late game'i bayağı iyi olan çarlar bunlar. Yani bunlarla uğraşılmaz abi. Çünkü late'e kaldı mı dönme ihtimali çok yüksek oluyor bu arada. Aurora'ya baksana, her yere skill atarak gidiyor bilerekten. De şu hareket hızı işini bir halletmem gerekiyor. Tamam. Tamam. Çok iyi. İyi vurdu ha bu arada. Bay bay. Ama abi yeter. Yok abi, oraya oynanılmaz. Geri çık geri. Ultiyi bastı ya. Evrenin en büyük hatasını yaptı. Abi bu ne? Pençem yok. Çok iyi. Güzel güzel. Sağlam ekip. Seviyorum ya bu tarz ekipleri. Vallahi abi. İşte o Tick'in kombosu da bir tık beni derde sokacak. Ondan da eminim de yani. Ben şu midi bir iteyim de. Girerim çünkü. Vur abi. Aç şu midi. Oo çok güzel. Abi artık şunu ben bir tamamlayayım. Uf, iyi çekti.
Bay bay. Saldır. Bak bizden bir aldılar. Biz onlardan iki aldık. Bu kadar öndeyiz. Yani adamlar demeleri gerekiyor. Dur abi yani. Adamların yanında destekleri de var. Bir de Floryn gibi bir çar. Yani geride durmamız lazım. Ama adamlar pek onu tasvip etmiyorlar galiba. Oynanır mı? Oynanmaz. Tamam, güzel. Buff'ı bir tur buff döneyim. Sonra gelirim, kaplumbağamı gene alırım. Zaten yeteri kadar öndeyim şu an. Gel gel. Hayırdır gel. Gel. Hayırdır. Gel gel. Ne oldu? Ay ay. Burayı da aldık. Aşağıda bir tur itebilirim. Abi durmayacağım ya. Vallahi hiç durmayacağım. Nerede farm orada ben. Yani durduğum anda gittiği gündür. Vur abi şöyle seri adamın her şeyine çök. Hadi be. Yakalasaydı var ya zıplardım bu arada. Uf. Lan arkadaş tam da buz gibi. Saat gecenin ikisi. O Tigreal var ya. Bir ara hepimizi kule altı yapacak ama Allah büyüktür. Abi aç şu kuleyi. Aç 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 kuleyi de aç. Geri çık. Geri çık abi.
Tamam, sorun yok. Hadi be. Oynayabilirim. Abi şaka yaptım. Şaka lan. Şaka şaka, dur dur. Ay <laughs> yapma ya. <laughs> Çok kötü öldüm. Arkaladı beni. Of. Helal olsun. Keserler ha burada. Var çünkü skill'i. De şu an yeterli seviyede değil. Oğlum o kadar farm yaptım. Kişi öldürdüm. Hala 8K'da mıyım? Helal olsun. Alsın alsın. Bir Lord'a dönebilir miyiz lütfen? Lord dönelim. Lord Lord Lord. Seri Lord. Ba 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 ba. Tipe bak. Gel gel. Bak ne oluyor şimdi. Hop. Bay bay. Abi yok, bu saatten sonra yemez. Bir tık geri çık. Bir tık geri çık. Bir tık geri çık. Bir tık. Oğlum bu minyonlar niye o kadar önde? Hiç mi gitmediniz buraları? Tamam, çok iyi abi. Bu arada ben bayağı bir Florin'e güveniyorum ha. Ya oradan bitmez oyun. Söyleyeyim de önden. İyi zorlamamız gerekiyor. Tipe bak la. Nereden geldi uçtu bana öyle? Aç abi şu kuleyi. Oyna şu kuleyi. Açtı mı lan? Vallahi öyle vurdum bir tane artık. Vallahi sana söyleyeyim mi, girdi. Lan sen tik beni ürkütüyor. Tik. Bir de kasılmış Layla. Öldü. Çık. Al.
İşte bak bahsettiğim buydu abi bu arada benim. Bahsettiğim buydu. Ben şu Aurora'ya söyleyeyim de. Vallahi Aurora. Vallahi Aurora'nın ADC inletmesi gerekiyor. Yoksa işimiz yaş yemin ediyorum. Tamam. Olayla ben sarkarsam her türlü öldürürüm de onun benden kaçışı olmazdı. İşte önemli olan sarkabilmek. Çekti, oynadı. Ha ben aldım alacağımı da. Gitti. Artık gerisi bizimkilerde. Helal lan. Helal lan size. Saldırın bitirin. Vallahi bitirirler. Bitirirler. Bitirirsiniz. Hadi o bir tane minyon var ya bizim adama yeter bu arada. Lord'u alın abi, vazgeçtim. Bitiremedi bizimkiler. Saldırın lan, son şansınız. Her taraftan geldi. Lan saldırsan niye bekledin? Bitti. Bitir. Cana bak. Kulenin cana bak. Tamam sorun yok. Salla çocuğu. Vallahi şuraya bak, bizim adama gelmiş vuracak. Hayırdır la? Sen kim bizim Aurora'yı öldürmek kim? Salar mıyım? Bir de kulede o kadar hasar da almış. Kankam bir şey söyleyeyim ananın. Buydu. Ah! Kestiniz mi? Helal la. İşte olayla tarıyor tarıyor. Layla tarıyor. Oha oha. Sakin. Oğlum senin menzilin niye bu kadar uzun? Abi o ne hasar ya. Layla var ya harbi başa bela.
Doğa rüzgarı mı alsam bilemedim ki. Bakayım bizimkilerin itemları ne şu an? Bir tek Aurora'da var. Adamların şeyini yapacak. Yok abi. O item'ı satamam. Yani ver abi şunu. Doğa rüzgarıyla gireceğim aralarına. Yapılacak hiçbir şey yok. Ölme oğlum Melisa. Ölme. Ölme. Helal olsun. Çok güzel can bastı orada ama devamı gelmedi. Geride dur, geride. E kanka biz yokken giriyorsunuz yani. Abi Argus ulti basamadı. Çık abi çık. Abi ayrı kimseyi yakalayamıyorum ki. Hadi abi. Abi adamlar bir yere pusmuş ama nereye? Bak oraya pusmuşlar. Yürü git. Eksi 1'e 1. Güzel. Tek attı. Ananın ananı.
He bekle. Hayır ben keyfimden beklemiyorum olurdu. Oha. İyi vurdu bu arada Lord. Zaten oğlum adam sana 3 vuruş yapıyor. Mahvetti bizi ya. Aha. Kuleye bak la. Ulan Argus ultim var ultin. De yetişmesi tutması gerekiyor. Çarı bir şekilde tutması gerekiyor. Adamları arkadan sızmamız gerekiyor ama sızamıyoruz. Sorun orada. Gene bir yerlerde ama Allah bilir nerede. Abi Layla Layla. Vallahi Layla'nın çıkması gerekiyor. Abi. Hele şükür. Kes şunu da. Hele şükür be. Lan bak bir Layla çıkardım oyun bitti ya. Kes abi şurayı. Vur abi şuraya, vur vur vur. Oh. Şu kadar ya. Lan bir tane Layla bizi mahvetti ya. Abi ben bu yüzden diyorum oyun karşıda abi Layla varsa oyun sona kalmayacak abi. Late'e kalmayacak. Kalırsa kevgire çeviriyor çar. 3 düz vuruşta adam beni mahvetti ya. Karşılıkları takımın eline koluna sağlık arkadaşlar. Gayet güzel maç oldu. Of. İyi ter attırdı da bana. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.